Niyetin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bunun sadece bir hülle nikahı olduğunu sen de gayet iyi biliyorsun. Bunu yapmak zorunda mıydın yenge?
Şaban'a, bu bir hülle nikahı değil. Ne olacağını sanıyorsun? Rehan'ın gerçekten kızını boşayacağını mı düşünüyorsun? Yapma Şaban'a. Rehan'ın kızını ne kadar çok sevdiğini sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Aslına bakarsan senin de kendi sınıfından bir damadın oldu sonunda. Sonsuza dek sevecek, son nefesine kadar kızının yanında olacak bir adam o. Bu da her anne babanın temennisidir, öyle değil mi? Neyse, en azından benim oğlum kurtulmuş oldu.
Ben sana yürekten inanıyorum.
Anlamaya çalış, bu hiç kolay değil Aaliya.
Rehan içeride seni bekliyor.
Fahad, benim hiç haz etmediğim bir durum var Şaban'a. Kızım bugün Rehan'la evlendi ama şu var ki o sonsuza dek sadece Zeyn'i sevecek. Bu da gerçek anlamda kocasına ait olmadığı anlamına gelecek. Bu çok büyük bir günah Şaban'a. Çünkü senin kızın Zeyn'i çok seviyor. O yüzden Rehan'ın ona dokunmasına izin vermeyecektir. Gerçek bir evlilik olmayacak. Ben ona teslim olacağını düşünmüyorum. Planladığın şey buysa eğer, asıl amacın Aaliya'nın bir gün evimize, Barkat Malikanesi'ne dönmesi ise, senin adına çok üzgünüm. Çünkü bu hülle nikahı değil. Gerçek bir izdivaç ve hiç bozulmayacak.
Evet. Bu doğru. İstemeden de olsa hayatında ilk defa kızım hakkında iyi bir laf etmiş oldun.
Senin de söylediğin gibi yenge. Zain Aaliya için uygun bir eş değildi. Aaliya bugün gerçek bir eş buldu kendine. O sevmenin ne demek olduğunu bilen, kadını sevmesini bilen doğru bir insan.
Samimiyetle söylüyorum. Bundan fazla mutlu olamazdık biz. Aaliya kızım sizden uzak olacak artık.
Hepimiz sizden uzak olacağız. Bizim artık Rehan gibi düzgün bir damadımız var.
Allah'a emanet ol yenge.